Bizim hayat böyle devam etti, böyle biter. Gençler boş kazmasınlar, sanat bellesinler ama geçerli sanatları bellesinler. Hem okusunlar hem sanatta da çalışsınlar. İlmin sonu yoktur. Kalaylıyoruz. En son işi gari. 1973 yılından beri bu meslekle iştigal etmekteyim. Yakup Deniz. Ustam Yusuf Deniz abim. Rahmetli abimden öğrendim. Biz de son demlerimizi yaşıyoruz. Arkadan devam edecek, sanatı yapacak yok. Porselen var. Mutfak eşyası çok değiştiği için azaldı. Bakır azaldı. Bakır azalınca da tabii bu işi yapan azaldı. Vatandaşı doyurmaz oldu. Doyurmayınca da mesleği bıraktılar. Herkes işten vazgeçti. Doyurucu ve teknolojiye yenik düşmeyen meslekleri öğrensinler. Yani mesela şimdi kalaycılığı öğrense, öğrendi, öğretiriz de. Devamı olmayınca ne yapacak? Devamı yok. Adam aç mı kalacak? Aç kalmaması için teknolojiye yenik düşmeyen iyi meslekleri öğrensinler. Meslek meslektir. Ama ben kalaycı olacağım, para kazanacağım, çalışacağım derse olmaz. Çünkü devamı olmayan bir iş.
Bizi beğenip izleyen, izlemeyen bütün arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bizim hayat böyle devam etti, böyle biter. Gençler boş kazmasınlar, sanat bellesinler ama geçerli sanatları bellesinler. Hem okusunlar hem sanatta da çalışsınlar. İlmin sonu yoktur.
Kaman Medya, sizin sayfanız.